Merhabalar canlarım benim. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün e, olası yakın gelecekte sizleri neler bekliyor? Aşkta, işte, sağlıkta buna bakmak istiyorum. Kanalımın abonelerine ben niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Hayatınızda neyi merak ediyorsanız e, açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bu bakımım e, hangi burçtan olduğunuz hiç fark etmiyor. E, niyet alıp dinleyenlere geçerlidir arkadaşlar. Evet. Çok kısmet var, dağıldı. Yani e, nasıl desem etrafa böyle e, dağıldı arkadaşlar. Çok kısmetiniz var. Yani burada para konularında e, alacağınız bir yerden bir paranız varsa bunlar yakın bir süreçte elinize geçecek gözüküyor ve iki yerde iki yerden bir e, rahatlama yaşayacaksınız. Bu bir ile de para demeyelim ama bir rahatlama var arkadaşlar. Bir huzur, e, sevineceğiniz bir durum, sıkıntı yaptığınız konularda rahatlama olacakmış arkadaşlar. Yani şu an neyi kafana taktıysan bu konularla alakalı güzel gelişmeler olacak demek ki. Evet, e, kalabalık ortamlarım var. Bu kalabalık ortamda da çok aşırı nazar alıyorsun sen. Yani bir yerlere gittiğinde bir kalabalığı olur, düğün olur, doğum günü olur. Belki böyle bir eğlence ortamı olur. Hani hayatına göre dinle beni. Kesinlikle ağırlık ve çok göz alıyorsun arkadaşım. Koru kendini. Hani okumalarını yap yani nazar duaları oku. Şimdi burada e, seni kıskanan bir erkek var. E, bu bir arkadaşın da olabilir. Şimdi beni dinleyen kadın e, erkek var çünkü aranızda arkadaşlar. O yüzden e, burada bir erkek var yani. E, bu erkeğin sana böyle çok sert baktığını görüyorum. Yani bu ilişkindeki kişi de olabilir. Eğer beni dinleyen erkek arkadaşlarım, arkadaşın da olabilir yani. Ona göre dinle beni. Ama bir arada bir sıkıntı var, bir sorun var. Yani bu erkek size böyle e, sıkıntı veriyor. Yani hani kıskançlığından dolayı ya da işte aranızda bir mevzu var. Ondan dolayı da olabilir. Biraz dikkat edin bu kişiye. Çok üzerine gitmeyin yani. Bu konunun çok üzerine gitmeyin. O bir sakinleşsin, bir gergin yani en ufak bir şeyde ya sinirleniyor ya böyle tepkiler veren birisi bu. Evet, görüneni söylemek zorundayız arkadaşlar. Bir evcil hayvan almak istiyor olabilirsin ya da böyle bir evcil hayvanın varsa bununla alakalı düşüncelerim var. Biraz sızlanabilir, bir üzülebilirsin bu duruma ama düzelecek gözüküyor. Ee, çok kaptırıyorsun kendini bazen sevdiğin, değer verdiğin birine ya da birilerine. Ee, bu sıralar üzülebilirsin arkadaşım. Hani e, ummadığın yerlerden laf duyabilirsin. O değer verdiğin e, birisinden e, Bir laf duyup kırılabilirsin, üzülebilirsin, gönül koyabilirsin ama düşünmeden konuşabilir ya da sana lafı getiren insanlar değişik konuşabilir. Duyduklarına da hareket etme. Yani bu insan da biraz kendini düzeltecek yani birisine laf verdiyse, fırsat verdiyse. Sen dua ediyorsun arkadaşım. Bir ibadet var burada, bir dua var burada. Çok güzel gözükmüş. Ee, sana karşı birisi de yol yapacak. Yani mesafeli yolda birisi varsa gelmek isteyecek, seninle görüşmek isteyecekmiş. Ee, bu da ailenden, akraba çevrenden de birisi olabilir. Burada bir e, rızkının çoğalması ama bunun da e, bir işe bağlı olduğunu da gösteriyor. Bakın bir yerle bir anlaşma yapıp rızkınızın çoğalacağını gösteriyor bakın. Bu yeni bir anlaşma, yeni bir iş, yeni bir adım. Hani düşünüyorsanız olur mu, e, yapabilir miyim diye düşündüğünüz bir iş ya da bir adım atacağınız bir durum varsa bununla alakalı olabilir. Evet canlarım benim. Enerjiniz yükselecek ama şu sıralar böyle bir endişelisin. Hani davan olabilir, mahkemen olabilir. Bir e, maddi sıkıntı da var sanki bazılarınızın ama rahatlayacaksınız. Gerçekten bu sıralar bakımlarımızda hep bunu görüyorum ben. Rızkınızın çoğalacağını, bereketinizin olacağını görüyorum. Dua da et arkadaşım, maneviyatını güçlendir. Bu sıralar gerçekten duyuluyorsun. Elini açtığın hiçbir duada geri çevrilmeyeceğini gösteriyor bakın. Çünkü açıklık var, böyle ferahlık var. İçten et yani, içten böyle dile getir. Bazen dertleşerek böyle de dile getirebilirsin, böyle rahatlarsın da. Bunu yapıyorum arkadaşım ben bazen. Mesela çok canım acıyorsa, bir şeye çok üzüldüysem el açıp böyle o sıkıntımı atabiliyorum. Yani size de onu tavsiye ederim. Rahatlıyor insan. Bazen de suyun içine bir şeyler okuyup, e, nazar duası okuyup içebilirsiniz ya da derdinizi tasanıza anlatıp rahatlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da size tavsiye ederim. Dualarınızın önü gerçekten çok açık. Bu sıralar dua da alacaksınız. Birilerine bir yardım mı ediyorsunuz, edecek misiniz? Dua da alabilirsiniz arkadaşlar. Ferah bir süreç sizi bekliyor ama tabii ki her şey dört dörtlük olmaz. Bazı şeyler de bizim elimizde. Bakış açımızı biraz değiştirelim. Onu bunu kafaya çok takarak kendimizi yıpratmayalım. Biraz da bir şeyler bizim elimizde. Yoksa insanların konuşmaları bitmez, sorunları bitmez. Bakış açısı. Biraz e, böyle olursanız değişkenlik, e, bir şeylere farklı bakarsanız Her şey daha farklı olacak arkadaşlar. Daha iyi olacak sizin için. Evet, burada bir paraya sevineceksin. Güzel de bir haber seni mutlu edecek. İlişki konularında biraz böyle endişelisin. İlişkinde sorunlar olabilir. Bu senin gününe, yaşantına, her şeyine yansıyor sanki. Hani ayrılmış olabilirsin. Seni incitmiş, kandırmış olabilir. Kendini böyle hissettiriyor olabilir bu insan. Yani sana kendini böyle hissettiriyor olabilir. Büyük hata yaptıysa da seninle görüşmek, konuşmak isteyecek. Bu hata her şey olabilir. Aldatma, kandırma, bir güvenini sarstıysa aklındaki kişi ya da eşinle böyle bir şey yaşadıysan bu durumu toparlamak isteyecek de görünüyor. Çünkü bazılarınızın cidden kalp kırgınlığı var. Ee, sevdiğiniz halde vazgeçmeye çalışıyorsunuz. Bunun bir üzgünlüğünü de taşıyanlarınız var. Güzel giden beraberlik ve evliliklerde ise bir yerlere gitme, konuşma, uyum içinde olma, hani yemek ortamı olur. Aile içinde, belki evinizin içinde bile bir ortamlar, böyle bir güzel vakit geçirmeler olabilir. Bir sinema izlemek, yani bir özel bir şeyler yapmak, evinizin içinde bile farklı bir şeyler bile yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar bir huzur var. Devam eden güzel beraberlikler de var, evlilikler de var. Ee, daha iyiye gideceğinizi de gösteriyor bakım. Yani özellikle yengeç burcu, su burcu olanlar, akrep, e, ve balık burcu olanlarda bir düzelme, evlilikte sorun varsa bak özellikle diyorum çünkü e, burç çıktığı için bu şekilde anlatıyorum. O işaretin yanında burçlar çıkıyor. O yüzden hani böyle e, anlatabiliyorum arkadaşlar. Tabii ki genelinde, yoksa hepinize her dediğim geçerli. Bazıları uymayabilir size sadece. Uyanları aldım kabul ettim deyin. Çünkü genel bir bakım bu. Evet canlarım, gözyaşı döktüğünüz her şeyde bir rahatlama yaşanacakmış ama bu sıralar sıkıntılarını çekiyorsunuz. Ama sonuç olarak sonu toparlanacaksınız. Aşk olsun, iş olsun, e, para konuları olsun. Şu sıralar sorunları olanlar olabilir ama bunlar geçici. E, ve siz bir şekilde baş etmesini bileceksiniz. Bazı sorunlarda güçlenmeyi bileceksiniz ya da ona göre davranmayı tecrübe edineceksiniz ve bir şeyler değişecek, sorun olmaktan çıkacak gibi. Evet, e, neyi almak istiyorsun bilmiyorum ama evine bir eşya, bir eşyanı değiştirmek, yenilemek istiyor olabilirsin. E, bu sıralar bir beyaz eşya alabilirsin, elektrikli bir eşya ya da bozulduysa bir eşyanı değiştirebilirsin. E, memnun olmadığın bir eşyanı değiştireceğini görüyorum. Baş harfi A ve e, S, P harfleri gözükmüş arkadaşlar. E, L harfi de var. Bu harflerden de güzel bir gelişmeler olabilir. İsmin içerisi ya da baş harfi olabilir. E, uyuyorsa bu harfler konuşma yapılacakmış, bir araya gelinecekmiş. Yani sohbetler edilecekmiş. Bu ilişkide de olabilir eğer harf uyuyorsa arkadaşlar. Yani bir muhabbet artışı olacak.
Anne ya da baba figürü var. Burada bir e, ziyaret edilebilir ya da aynı yerde yaşıyorsanız, aynı ev içindeyseniz e, beklentiniz varsa bu beklentiniz gerçekleşebilir. Aile büyüklerinden bir beklentiniz varsa. E, güzel şeyler e, gözüküyor bu sıralar bakımımızda. Hani böyle bir Ekim ayı biraz sıkıntılı geçti arkadaşlar ama bu Kasım ayı, bu girdiğimiz ay bize iyi gelecek gözüküyor. Ben böyle umut ediyorum ve işaretler de bakımda onu gösteriyor. Siz de olumlu düşünceler çekin hayatınıza. Hayatınızda bir olumsuzluklar olabilir, şu sıralar bir sıkıntılarınız olabilir ama güzel şeyleri hayatınıza çekeceksiniz, gelecek. Ve bunu biraz da istemeniz lazım, inanmanız lazım. Kötü düşünceler kötülükleri çeker hayata. Unutmayın arkadaşlar, biraz pozitif olmaya dikkat edin. Enerjinizi düşüren birileri varsa biraz şu sıralar görüşmeyin. E, mesafe koyun biraz. E, ama enerjinizi yükselten insanlarla görüşün. Buna çok ihtiyacınız var. Çünkü biraz böyle içinize kapanık olabilirsiniz. Biraz böyle açılın arkadaşlar. Bazılarınız sağlık açısından çalıştığı yerden izin alabilir. E, rapor alabilirsiniz. Yani hastaneye git gel yapabilirsiniz. Sağlığınıza dikkat edin. Önce sağlık arkadaşlar. Gerisi gelir yani. Ve bir e, sosyal medya olur, farklı bir yerden olur. Duyacağınız şok haberler bu sıralarda alabilirsiniz. Şaşıracağınız olaylar olabilir. Çevre etkileri gözüküyor. Çünkü duyacağınız, şaşıracağınız olaylar bu sıralar olabilirmiş arkadaşlar. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.